Yeni bir günden herkese merhabalar. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Çok coşkulu ve bağırarak bir giriş olamadı. Çünkü tahmin edersiniz ki Kıvanç uyudu. Şimdi biz yarın itibariyle bu hafta sonunu geçirmek üzere uzun zamandır gitmeyi planladığımız Bilecik'e gideceğiz arkadaşlarımızla. Sokağa çıkma yasağı olacağı için diğer arkadaşlarımızı tek tek ziyaret edemeyeceğiz ama ya yarın cuma günü giderken ya da pazartesi günü dönerken illaki uğrar, onların da bir 5 dakika olsa maske ardından yüzlerini görürüz diye düşünüyoruz. Peki bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle bavul hazırlayacağız. Kıvanç'ın kıyafetlerini hazırlayacağız. Bu bir hazırlık videosu olacak. Ben yarın yiyeceklerini de hemen sabahtan hazırlayıp cam kavanoza koyup küçük cam kavanozlara yanımda götüreceğim. Esra'lara gidiyoruz. Birlikte San Sebastian yapmıştık biliyorsunuz. Esra Kıvanç'ın yoğurdunu hazırlayacak zaten bugünden. Yoğurtları hazır olacak. Bakalım nasıl olacak. Tabii ki de evim yine kalkmış gidiyor. Ama bugünün sonunda bütün bunları da toplamış oluruz. Ben bir yere gideceğim zaman kalmalı olması gerekmiyor. Normal bir yere gidip geleceğim diyelim. Evim toplu değilken gidemiyorum arkadaşlar. Aklım evde kalıyor ve rahat edemiyorum asla. O yüzden bugün akşam artık en son bütün evi mopla silip kapatırım diye düşünüyorum. Şimdi böyle bir bavul hazırlayacağım. Hepimizin kıyafetlerini buna koyacağım. Orta boy bir bavul bu. Ama tabii ki de çoğunluğu Kıvanç'ın kıyafetlerinden oluşacak. Yara var. Evet, kötü bir rüya görmüştüm. Geçen gün hala geçmedi. Bilecik normalde de çok soğuk bir yer ve şu anda orada kar yağıyor. O yüzden bol bol kalın kıyafet götürmeyi düşünüyorum Kıvanç için. Ve İşte kıyafetleri içinde diyelim hemen yıkamam gerekirse diye duru granül sabun da bazen kullanıyorum ya. Bir buzdolabı poşetine böyle çok az ondan koyup yanımda ondan da götüreceğim. Şimdi bakacağım kıyafetlerine. Giderken yolda da kalın giyinmesi lazım ama üstten bir kar kıyafeti var alt üst olarak. Altını giydirebilirim muhtemelen ama üstten giydirmeyeceğim çünkü çok bunalıyor ve yolda çok sorun çıkartıyor sonrasında. Çünkü sıcağı hiç sevmiyor. Şimdi yavaş yavaş bir hazırlayalım. Şöyle bir kapşonlusu var. Hatta bu başlık kısmı da böyle gayet sıcak tutacak bir kapşonlu. Bunu giydirebilirim aslında kıyafetin üstüne giderken. Hatta şimdi önce giderken giyeceği kıyafetlerini bir ayarlayayım. Yakalığı, atleti, bu takımını giydireceğim ona. Bunları bir köşeye koyayım. Şöyle kalın bir pantolonu var. Yani 3 gün kalacağız ama çocuk işte yani. Şimdi şöyle 5 tane zıbın koyacağım. Onların hepsi uzun kollu. Şu takımını, şu kalın bir eşofmanı, şunu alayım geri. Yine böyle kalın 4 tane alt, şöyle 4 tane üst. Yine şöyle bir tane süveter, kısa kollu ve uzun kollu yünlülerden çorap, bir yelek daha ince, eldivenleri, 3-4 tane şu mendillerden alayım. Güya hepimizin kıyafetlerini buraya koyarım diyordum ama belli ki bu dolacak Kıvanç'la. Şu kalın kar kıyafetleri var. Şimdi uyuduğu için ekleme yapamıyorum ama buraya müslinlerini koyacağım. Bir tane kalın bir battaniyesi var, onu koyacağım. Bezlerini, o havlularını falan anne bebek çantasını hazırlayıp ona koyacağım. O anne bebek çantasını akşam artık son dokunuş olarak hazırlarım. Onu da tabii ki de yolda da kullanmak üzere, hani bir aksilik olursa diye yedek kıyafet koyacağım birkaç tane. Ona daha ince birkaç üst koyabilirim. Hani evin içi çok sıcak olursa çok bunalabilir çünkü. Resmen bir bavulu onun eşyaları doldurdu.
Ha, gerçi şimdi kış. Onun da etkisi var ama demek ki daha uzun süreli bir yere gitsek yandık. Bir de Kıvanç'ın çok sevimli bir bavulu var. Dedesi almıştı. Ama yani kıyafet koyabileceğiniz büyüklükte bir bavul değil bence o. Mesela bu 2 günlükler sığmazdı ona. Ona da oyuncaklarını koymayı düşünüyorum. Bu buharda pişirme makinemiz Wasabi'yi götürmeyeceğim. Buharda pişirme aparatım var ya benim, demir. Onu götüreceğim. Orada küçük bir tencerede yaparım diye. Bilgisayarlarımızı alacağız. Onur'la bana kıyafet olarak şöyle düşünüyorum. Eşofman tarzında şeyler götüreceğim. Çünkü evdeyiz zaten. Ne Onur ne de ben evde kot pantolon giyen insanlar değiliz. O yüzden bize böyle 2-3 günlük ikişer üçer tane yedek, o şekilde eşofman yedek götürmeyi düşünüyorum. Yani şimdilik bu kadar. Ve tabii ki de size henüz göstermediğim, Instagram'da gördüler ama siz daha görmediniz çünkü yeni geldi. Ben bir çılgınlık yaptım ve Kıvanç'a yürüteç aldım. <clears throat> Çünkü bizim evimiz yerden ısıtma değil. Evet, ev çok sıcak ama yerler çok soğuk ve Kıvanç artık birkaç gündür bütün evi sürünerek dolaşmaya başlamıştı. Tabii ki de yine sürünüyor salonda. Orası sıcak. Ama diğer taraflar için yürütece koyduğumuzda çocuk kendini çok özgür hissediyor ve onda çok mutlu. O yüzden yürütecini de Bilecik'e götüreceğim. <laughs> Zaten görürsünüz bugün yürüteçteki hareketlerini. Böyle ben en son bir daha çocukla yatılı bir yere gitmeyeceğim demiştim, değil mi? Bu son. <laughs> Şimdi ben gideyim içerideki işlerimi halledeyim. Sizinle de zaten Kıvanç uyandığında tekrar görüşürüz. Hadi gel. Gel bakayım buraya. Gel gel. Hadi gel gel. Evet. Hadi gel, başarabilirsin. Kıvanç. Evet arkadaşlar, böyle bir çılgınlık yaptım. Çünkü çocuğumun buna çok ihtiyacı vardı. Ama tabii buna da zıp zıp mantığıyla yaklaşıyorum. 15 dakika, 20 dakika onda oyalandıktan sonra alıyorum. 1-2 saat hiç onu bir daha gözü görmüyor. Tabii şu, hayır, bakın yani daha direkt bununla birlikte tehlike başladı. Buradaki bu prizi yani sürekli kollama modundayız. Hayır dedim sana. Hala neden ona gitmeye çalışıyorsun sen? Bu prizler için bu koruyuculardan alacağız. Yani daha bu arada 2 gün oldu geleli ve hep gözümün önünde. Kıvanç, hayır. Ve her şeyin farkında ama işine geldiği gibi davranıyor. Sen her şeyin farkındasın. İşine geldiği gibi davranıyorsun. Evet.
Evet. Ben ağlayacağım ama sen ağla oğlum. Anne evet. Hayır dedim sana. Hadi yürü içeriye. Gördüğünüz gibi bir erkek çocuğuna asla yüz vermeye gelmiyor arkadaşlar. Hadi yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Evet, biz yarın yola gideceğiz. Hiç işimiz yokmuş gibi oyun oynuyoruz. Ne yapalım? <laughs> Çoraplarını pijamasının üzerine çektim. Çünkü burada giderken hep çıkartıyor. Ben örme patik de alayım onun için yanıma ya. Keşke biraz bana benzeseydin. Bir ara aslında bana benziyordu. İlk doğduğu zamanlarda ama sonra yani sen taşı, bak, büyüt, geceler boyu kalk, emzir. Neden babana benziyorsun? Neden babana benziyorsun? Ona benzemeyeceksin, bana benzeyeceksin. Duydun mu? Bilgisayarlarımızı da alacağız. Bilgisayarlarımızın kendi sırt çantaları var. Ama ben bu akşam bu videoyu düzenleyeceğim için onu ancak sabah hazırlarım. Zaten bavulda da bize yer kalmadığı için bir bavul daha yapmak istemiyorum. Ya da bavulu büyütmek istemiyorum. O yüzden biz kendi bilgisayar çantalarımıza kıyafetlerimizi koyacağız gibi gözüküyor. Zaten biz kimiz ki? <laughs> Henüz yürüteci döndürmeyi tam başaramıyor. İçinde kendisi dönmeye çalışıyor. Gelemiyor musun? Heh. Hadi gel. <laughs> Dur yardım edeyim. Daha ikinci gün, yapacak bir şey yok. Çözersin sen bu işi, gel. Gel. Öyle işte, biz yarın Bilecik'e gidiyoruz. Sokağa çıkma yasağı boyunca orada olacağız. Kar yağıyormuş Bilecik'te. Yani bir sonraki videomda zaten Bilecik vlogu çekeceğim. Belki de kar böyle yağarsa bir kar topu oynamaya çıkarız. Siz de gelirsiniz. Şimdi bu Kıvanç'ın bavulu. Ama bahsettiğim gibi kıyafetleri alabilecek bir bavul değil. Buna oyuncaklarını koyacağım. Çekçekli bir bavul, tekerlekli. Buna oyuncaklarını koyacağım. Bir de size ne göstermek istiyorum. Şu engeli geçebilirsek. Şu anda makineyi izliyor.
Allah'tan tuşlarına dokunamıyor. Ben böyle yatak koruması aldım Kıvanç için. Bu bizim odamızdaki beşiği. Tabii ki de kendi odasındaki beşik için aldım aslında. Şimdi artık Bilecik'ten döndükten sonra haftaya pazartesi gününden itibaren niyetim Kıvanç'ı odasında yatırmaya başlamak. Bunu da orada kullanacağız. Saat 8'e geliyor. 8'de Kıvanç'ın uyku vakti. Onu yıkayıp uyutacağım tabii. Onur'un ve benim kıyafetlerimizi, sabah giyeceklerimizi hepsini içeriye götüreceğim. İçeride çantalarımıza yerleştiririm. O uyuduktan sonra çünkü odaya girmek mümkün değil. Uyanır ve bir daha uyumaz. Teyzeler, ben yatmaya gidiyorum. Ben uyuduktan sonra annem sizinle konuşacak. Yarın biz yolculuğa gideceğiz. O yüzden benim yatıp uyumam lazım. Ben dinlenmeliyim. Size iyi geceler o yüzden. Hadi size bye. Şimdi bizde hazırlıklar böyle. Tabii ki de aslında daha bitmedi. Diş fırçalarımızı falan alacağım ama onlar bizim yattığımız odadaki banyoda. Şu anda hiç riske girmeyeceğim. Şimdi bir kahve içeceğim. Sabah artık birazcık erken kalkarım çünkü Kıvanç'ın yemeklerini hazırlamam lazım. Yarın yiyeceklerini ve onları yanıma alacağım. Küçük bu yoğurt yaptığım cam kavanozlar var ya. Yani ek gıdaya geçmeden önce alışveriş yaparken bu pandemiden dolayı evde olduğumuz için işte bu termostur, saklama kabıdır, bu tarz şeyleri almadım. Gerçi tapırlarım var. Onlar sağlıklı. Onlara da koyabilirim. Bilmiyorum. Küçük tapırlarım da var. İnşallah pandemi biter de. Bu soğuğu soğuk tutan, sıcağı sıcak tutan termoslar var. Ebebek'te de görmüştüm. Böyle çok değişik rakamlar vermeyi düşünmüyorum açıkçası onlara da. Onlardan da almam lazım. İşte sabah biraz erken kalkıp kahvaltısını, gün boyu yiyeceklerini, yoğurdunu, meyveli yoğurdunu falan ayarlarım. Onları da paketlerim ve bir yere koyarım. Hazır ederim. Sabah yani gündüz 1'e kadar evden çıkmayı düşünüyoruz. Ki hani akşama kalmak istemiyoruz. Bilecik'te kar da yağıyor çünkü. Epey de tutmuş. Esra'nın söylediği kadarıyla. Ben şimdi oturup bu videomu düzenleyeceğim. Yarın yola çıkarken yine sizinle buluşacağız. Bir sonraki vlog için çekmeye başlayacağım. Şimdilik bu kadar. Alo. Evet, telefonum çaldı. O yüzden veda edemedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Bilecik'te görüşürüz artık. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.